Bir varmış bir yokmuş. Masal seven çokmuş. Saymaya kalkmışlar. Kırk bin yıl gece, kırk bin yıl gündüz. Saymayı bitirememişler. Söz sözü tamamlamış, masal da başlamış. Ormanın birinde pek çok hayvan yaşarmış. Bunların biri de sivrisinekmiş. Bir gün sivrisinek ormandan şehre gitmiş. Gezmiş, dolaşmış, gördüklerini dönünce ormanda anlatmaya başlamış. Hayvanlar onu ilgi ve merakla dinliyormuş. Sivrisinek ilgiden pek çok memnunmuş. Sözlerine şöyle devam etmiş. İnsanlar evlendikleri zaman düğün dedikleri eğlenceler düzenliyorlar. Evlendiklerini herkes duyuyorlar, şarkılar söyleyip oyunlar oynuyorlar. Bu sözlerine bütün hayvanlar gülmüş. Çünkü hayvanlar içinde böyle bir adet yokmuş. Onlar sessizce evlenir, kimsenin haberi olmazmış. Cırcır böceği, ay ne kadar güzel, biz de evlenenlere düğün yapalım, şarkılar söyleyelim demiş. Ayı söze karışmış. Şarkıyı sen söyleme, düşünüyorsan hiç heveslenme, biz zaten her gün seni dinliyoruz demiş. Bütün hayvanlar bunu onaylamış. Sonra neler yapacaklarını konuşmaya başlamışlar. Şarkılarını kimin söyleyeceğini bir türlü karar verememişler. Meğer şarkı söyleme işine bütün böcekler talipmiş. Kara sinekler biz söyleyelim diyormuş. Sivrisinekler hayır biz söyleyelim diyormuş. Ateş böcekleri biz çok güzel şarkı söyleriz derken arılar hiçbirinizin sesi bizimki kadar güzel değil, biz söyleriz diyormuş. Kelebekler de heveslenmişler, cırcır böcekleri zaten hazır bekliyorlarmış. Sen söyleme ben söylerim derken kavgaya tutuşmuşlar. Ormanın kralı yaşlı bir aslanmış. Aslan bu kavgayı bitirecek bir çözüm bulmuş. Böceklerden bir koro kurulsun, düğün şarkılarında koro söylesin demiş. Böcekler hemen bir koro kurmuşlar. Sivrisinekler, kara sinekler, ateş böcekleri, cırcır böceği, uğur böceği, arılar ve kelebeklerden kocaman bir koro oluşturulmuş. Koronun adını Çılgın Böcekler Korosu koymuşlar. Pireler de zıplayarak onlar yanına gelmişler. Biz de davul çalarız demişler. Onları duyan örümcekler biz de kaval çalarız, nefesimiz güçlüdür demişler. Geyiklerin düğünü için hazırlık yapmışlar. Söylenecek şarkıları belirlemişler. Arkasına prova yapmışlar. Düğün günü davullar vurulup kavallar çalınmış. Çılgın Böcekler Korosu şarkını söylemeye başlamış. Bütün hayvanlar çok beğenmişler. Onlar da şarkına katılmış, halay çekmiş, oynamışlar. Düğünde herkes eğlenmiş, orman kralı olan aslan emir vermiş. Bundan sonra evlenen her hayvan için düğün yapılacak. Geyiklerden sonra yılan evlenmiş, daha sonra da akrep evlenmiş. Onlar da aynı şekilde düğün yapmışlar. Her şey iyi güzelmiş ama çılgın böcekler her düğünde söyledikleri şarkıların sayısını arttırıyorlarmış. Susmuyorlar ve düğünü bitirmek istemiyorlarmış. Maymun düğünde hayvanlar artık isyan etmişler. Vakit geç olmuş, oynamaktan yorulmuşlar, uykuları gelmiş ama çılgın böcekler korosu bir türlü susmuyormuş.
Aslan yaşlı olduğu için erkenden inine çekilip uyuyormuş. Zaten kulakları da az, iş, az işitiyormuş. Şikayete gelen hayvanlara ne şarkısı, ben bir şey duymuyorum diyormuş. Çılgın Böcekler Korosu sabaha kadar şarkı söyleyip hayvanları canından bezdiriyormuş. Hayvanlar artık düğün falan istemez olmuşlar. Çılgın böceklerin bitmek tükenmek bilmeyen konserlerini dinlememek için evlenmeye korkar olmuşlar. O günlerde fil evlenecekmiş. Fil, koronun şefi olan arıya, şarkıları çok uzatmayın, gece olunca bitirin diye te- tembih etmiş. Filin düğünü başlamış, şarkıları söyleyip oynamışlar. Vakit gece olduğunda fil, yeter artık sus demiş. Oysa böceklerin susmaya hiç niyetleri yokmuş. Fil tekrar uyarmış, ölçüsünü kaç- kaçıran her şey kötü olur demiş. Çılgın Böcekler Korosu filin sözüne hiç de aldırış etmemiş, şarkılarına devam etmişler. Fil çok sinirlenmiş. Koca hortumuyla bütün böcekleri hüp diye çekip hortumun içine toplamış. Sonra da hepsini dışarı püskürtmüş. Böceklerin her biri bir yere dağılmış. Bütün hayvanlar fili tebrik edip ona teşekkür etmişler. Onu düğün programlarının başkanı seçmişler. O günden sonra düğünü biteceği zaman fil koroya tamam dediğinde onlar da susmuşlar. Siz de Çılgın Böcekler Korosu'nun şarkı söylediğini duyarsanız bilin ki bir düğün var. Susmazlarsa fili çağırmayı unutmayın.